7 Nisan 1921'de İstanbul'da Profesör Doktor Remziye Hisar ve Doktor Reşit Süreyya Gürsey'in ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Feza Gürsey fizik okumaya lise yıllarında karar vermiştir. Milli Eğitim Bakanlığı sınavını kazanarak İngiltere Imperial College'a gitmeye hak kazanmıştır. Bu dönem içerisinde, tek boyutlu bir istatistiksel sistem ve iki bileşenli dalga denklemleri üzerine başlıklı iki önemli makale yayımlamıştır. 1953 yılında, Spinli elektronların klasik ve dalga mekaniği adlı tezi ile doçent unvanını almıştır. Feza Gürsey'in adını duyuran ilk çalışması yük bağımsızlığı ve baryon korunumu makalesidir.